Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün abimin hesabında Minecraft oynuyorum. 1.8 oynuyorum bu arada. Ada sıralamasına gireceğim bugün. Arkadaşlar /yasintnc komutunu direkt en başta söylüyorum. /yasintnc yazarak benim kodumla özel eşyalar hemen alabiliyorsunuz. Ben daha yeni videodan önce deneyim oluyor mu diye <laughs> denedim. Oldu. Bakın gördüğünüz gibi bu anahtarları ve spawnerları verdi. Hemen ben şunları da birer tane yerleştiriyorum. Meğerse shift'le sağ tıklarsak hepsini bir anda koyuyormuş ama ben tek tek tıklıyorum sabahtan beri. Bakın tek tek tıklıyorum. Shift'le sağ tıkladım. Hepsini koydu. Tabi ben eşek salak mal gerizekalı bir insan olduğum için bunu daha sonradan anladım. Sabahtan beri tık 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 yapıp koymaya çalışıyorum. Bu arada bunları kırabiliyoruz da. Bu skinin böyle olması sebebi arkadaşlar, benim bir tane premium hesabım vardı. O premium hesap da çalındı. YasinTnc adıydı. Çalındığı için ben de abimin premium hesabıyla bu tarz sunuculara girebiliyorum. O yüzden kendi hesabım gitti ya. Benim YasinTnc hesabı nasıl benim olamaz ya? Burası he. Aa, ünvan he. Bu Beşiktaş.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayat.
Kader yine gülmedi bize. Allah kahretsin. Ya bir şeyde yüzümüz gülsün ya.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
O bunda bile üzgün ünvanı verdi ya. Üzgün ünvanı. Beşiktaş ünvanı verseydi burayı yıkardım ya. Yağmurlu bir günde görmüştüm seni. Üstünde çubuklu formalar vardı. Bir anda vuruldum, aşık oldum ben. Hayatın anlamı siyah beyazı. Beşiktaşlar like atsın, Fenerbahçeliler yorum yapsın, Galatasaraylılar beğenip yorum yapsın. İkisini beraber yapsın. 2011 Facebook postu. Facebook post. <laughs> Yok 100 bok postu. Güldür güldür. Ayçiçek spawner mı? Bu ne lan? Çok merak ettim şu an. Çiçek mi düşüyor bundan gerçekten? Slash is en iyi adalar. Birinci sırada Oğuzhan Tunç 1. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Birincisiyim, ada sıralaması birincisi. Burada ada sıralaması birinciliğine giren, eğer beni geçen olursa ona da çok büyük bir sürprizim var. Bak desin, ben seni ada sıralamasında geçtim, böyle böyle yapacaktım demiştim videoda desin, gelsin yazsın bana Discord'dan özelden. Günlük kasamızı da açalım. Nerede günlük kasam ya? Benim günlük kasam ha burada. Onu da açtım. Kırmızı, bunları da ekleriz. 30'ar tane şey var burada, anahtarlar var ama ben hepsini açıp göstermeyeceğim çünkü çok uzun olur. Siz de kısılırsınız diye. Kısılır mı? Kısılmak? O ne demek dostum, ne diyorsun? Açtım ve zümrüt cevheri. Bunlar ada leveli veriyor bu arada arkadaşlar. Bana güzel bir şey çıktı. Zümrüt daha nadir. Bunlardan ne kadar çok elde ederseniz ve adanıza koyarsanız ada sıralamanız, adanızın puanı o kadar artıyor ve ada sıralaması birincisi olduğunuzda, yani o Skyblock'ta birinci olmak istiyorsanız ada sıralamanızın en yüksek olması lazım.
Aa! Bu sandık bozuk. Bug'ını buldum. Bunu köküne kadar kullanmam lazım. Köküne kadar. Arkadaşlar büyük ihtimal yanlışlık yapmışlar. Thor Odin kasası ikisi karışmış. Yanlış anahtarı istiyor bizden. İstediğiniz gibi oy verip bunu kullan. Yani dur bir dakika, çok heyecanlandım. Bak slash warp kasa yazıyorum. Çok bir dakika. Vote kasası normalde burada bir yerde. Bak şurada bir yerde. Ama vote kasası anahtarıyla Odin kasası açabiliyorsunuz. Bu çok iyi. İnanılmaz. Şunlara bak. Çok iyi lan. Bug'ını bulduk, kullanalım anasını satayım. Kullan kullan kullan. Belki şey çıkar. Elmas cevheri spawner çıkar. Bas oğlum. VIP kiti verdi yine. Güzel. VS'de kullanılır. Güzel. Şunları ben hemen kullanayım, şey yapayım. Adaya koyayım. Kralı gelsin. Kurşun 2,5 milyon. Evet arkadaşlar, bunları da bakın görüyorsunuz. Kaç tane yerleştirdiğim de yazıyor. Tekrar warp kasaya gidiyorum. Bug'ı kullanacağım abi. Sonuna kadar kullanacağım. Yanlışlıkla bug bulduk sunucuda. Şu işe bakın. Alt bir an var ya dedim. Aha dedim. Sonunda elmas cevheri spawner'ını çıkardık. Ben blok ve elmas cevheri spawner istiyorum. Normal spawner da istiyorum. Ben sadece blok istiyorum ya. Ben elmas cevheri spawner ya da blok versin bana. Hocam prizmarin, prizmarin, deniz feneri. Güzel bir şey verecek misin artık? Arkadaşlar maalesef ama maalesef buraya yere düşmüş. Alamıyorum, alamıyorum daha yeni çıkarttıklarım. Neyse 8 tane daha kaldı. Bunları da hızlıca. Ya bir tane şundan versen çok mu olurdu ya? Bir tanecik istedim. Son 3 tane. 2, 1. Bitti. Canımız sağ olsun. Şimdi tekrar izgo diyorum ve ada sıralamasına bakıyorum. En iyi adalar diyorum ve ada leveli sıralaması birinci, adadaki itemleri görüntülemek için diyorum. Şunları da tekrar hızlı hızlı yerleştiriyorum. Bu arada sunucu daha çok daha yeni. Kurucuları harbiden gayet güzel insanlar. Zaten kendileri güzel insan olmasa ben bu sunucunun reklamını da yapmazdım yani. OP Skyblock sunucusu Alenas Network. Normal Skyblock da açılacak bu arada. 1.8 sürümüyle gelebilirsiniz. Spawn'ı hemen size kısaca göstermek istiyorum. Spawn bu şekilde arkadaşlar. Yardım menüsü, bilgi menüsü, sunucu rütbeleri, VIP bilgi, ışınlanma bölgesi, sunucu kitleri. Aa, ben kitimi de almadım. Kit de alayım hemen. Oyuncu kitleri VIP. VIP değiliz biz. YouTuber'ız. Büyük ihtimal YouTuber kiti yoktur. Aynen öyle. YouTuber kiti yok. Ünvan sistemi, her şey var işte. Dediğim gibi sunucu daha çok yeni olduğu için gelin, ada sıralamasında beni geçene çok güzel bir sürprizim var. Ben birinciyim ve bug buldum. İha, şaka gibi. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. IP, IP her şey var. Görüşürüz. Bay bay.